Flash geliyor. Girmeyin.
Flash var.
Dur. Gir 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 gir.
Go go go. Sağda biri var. İndi, oturdu.
Bağır bağır bağır, dağılma bağır dağılma bağır dağılma.
Sol kapıda içeride insan var.
Sol kapıyı biri alsın.
Aynen o kapıda.
Arkayı kontrol altına aldınız mı?
Silah tamam. Adam bende.
Sağ odada sivil var.
Tamam.
Direniyor.
Bir dürt şöyle bir B ile bir vur kafasına bir.
Kafasına vur.
Bir dakika abi.
Sol kapıya bakarak olun.
Şurada.
Aynen arkadan kim alıyor?
Tamam.
Aynen Osman. Topla metleri. Tutukladınız mı oraları?
Metleri top.
Arkası temiz mi?
Ya herife gaz verdim durmuyor ya. Bana desteğe gelin arkamda.
Kovalama, çok kovalama. Çok uzaklaşma. Neredesin?
Ben merdivene bakıyorum Cavit'in yanında.
Tamam. Cavit o kadar kovalama.
Oğlum durmuyor ya. Allah Allah. Heh.
Bırakın abi.
Tamam. Ha, yatır abi.
Kovalamayın.
Yatır abi. Tamam. Raporla. Geri gel. Geri gel abi.
Cavit şunu da bağlasana kanka.
Tamam ben şunu bağlıyorum Aday.
Contact has been
Sen şeye bakarak ol.
Ben merdivendeyim. Tamam.
Osmanlılarla buluşsan Cavit. Aday sen de Osmanlılara kapan.
Civilian is secured and ready for transport.
Tamam gidiyorum.
Tamam. Tamam. O kapıdan gireceğiz şimdi.
İçeride biri vardı en son.
Evet beyler bir kapıyı bir... Ben şu sağa geçeyim mi? Kapıyı biraz aralayın bakayım ben bir şöyle.
Tamam.
Bir saniye. İçeride bir tane sivil var. Diğeri de muhtemel silahlı var. İkinci sağ odada. Biri de tam girince.
Tamam.
Bu kapının önünde hemen sivil var.
Peki.
Aha.
Bunu paketleyelim mi?
Tamam oradan değil şimdi önce soldan gireceğiz. Önce soldan gireceğiz abi. Birazcık kalabalık olabilir. Çok itiş tepiş olursa
Flash hazırlayayım mı? Flash hazırlayayım mı?
iyi olur ya.
Hazır.
Bakıyorum.
Tamam, kapıyı açarsın.
Aç önce bir tuzak var mı? Önce bir Osman bakacak. Açacak. Flash, adaş.
Tamam.
Bir daha bakıyorum.
Okey.
Bir saniye. Tamam. Dediğim gibi bir tane sivil, bir tane de silahlı var. Dikkat edin. Girince sağdan ikinci oda. Açıyorum.
Tamam, flash hazır.
3, 2, 1 açtım.
Oş.
Shots fired. Oo.
Arkındayım.
Banyo temiz. Banyo temiz.
Tamam. Cavit sen de şunun altına baksana bu sırada.
Arka kapıya bakıyorum.
Bura temiz.
All done. Contact is secure.
Tamam.
Tamam.
Arkamıza bakıyorum.
Tamam.
İçeride iki sivil var.
Tamam. O zaman o.
Tuzak da var.
Aa, tuzak var. Tamam. Yavaşça açacağız.
Tuzak var, iki
Abi.
Önce tuzağı disarm edeceğiz.
sivil var.
Hafiften arala abi kapıyı. Peek de. Peek de. Aa, önce pick lock.
Come on, you get to wear handcuffs.
Önce pick lock. Aynen.
That's pretty cool.
Yapıyorum.
Tamam.
Aynen.
Tamamdır.
Birileri koşturuyor.
Flash hazır.
Sıkıntı yok. Tuzak da var. Tuzak da kırılsın. Tamam. Orayı siz bir hemen opere edin. Kapıyı tam aç. Flash adaş.
Sivil var lan, gerek yok.
Şey, sivil olmayabilir abi.
Emin misin? Silah çekerse GG'yiz.
<laughs> Bir elinde
<laughs>
Kaç elimde kaldı.
kaldı. <laughs> Tamam, sıkıntı yok. Yukarı atacağız zaten. Yukarı atacağız zaten. Tamam. Sıkıntı yok. Siz burayı paketleyin abi. Paketle abi sen burayı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam. Gel sen Osman, sen ben de gel. Saatli bomba gel. Gel gel, sen saatli bombasın gel. Gel. Beyler merdivenlerin orada buluşacağız.
Çıkıyorum, geldim merdivene.
Tamam. Herkes geldi mi? Adaş dur çıkma.
Tamam.
Osman flash'ını sal, sonra gireceğiz.
Oley.
Şuradaki kapıya bakmamışız.
O dışarı çıkıyor.
Gir gir gir.
Ha öyle, tamam.
O dış kapı.
Tamam.
Arka.
Arkaya bakar olun.
Tamam, ben Adaş sendeyim. Birisi de benim arkama gelsin, burada kapı çok.
Tamam. Mahir abi sen de. Gerçi sen orada tek başına oradasın.
Sivil, sivil var.
Tamam.
Tamam. Biz de buradan ilerliyoruz. Tamam, Cavit bakıyor bu kapıya.
Tamam Mahir abi sen de.
Sivil kaçtı.
İkincinin.
İçeride sağ odada biri var ama göremiyorum sivil mi?
Siz oradan ilerleyin.
Bir kişi var içeride sağda, tuzak yok.
Tamam, açarız biz, flashlar gireriz buradan. Osman siz de oradan yürüyün, ortada buluşalım.
Tamam. Yavaş sağa dikkat et.
Tamam.
Batu sağa bakıyorum.
Tamam.
Cavit tuzak var mı? Adaş buradan gireceğiz bu arada.
Temiz.
Yok.
Yok mu?
Önce şu odaya bak.
Yok.
Tamam.
Sağ odada yalnız.
Arkamı kolluyorum.
Sağ açık.
Tamam.
Siz girin o zaman ben
Tuvalet galiba, tuvalet.
Ne?
Batu burada solda
mi gireyim önce?
Buradan flashlayacağım ben.
bir adam var.
Flashlayacağım ben.
Tamam.
Solda bir adam var Batu.
Tamam.
Cavit aç kapıyı.
Flashlayalım mı?
Kıralım abi kapıyı.
Flash. Flash.
Kıralım mı? Flash kırma.
Gir, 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 gir.
Evet. Oğlum ne oldu?
Boşa sıktım, ben de ateş etmiş olayım ya, elimde o kadar silah var.
Tamam.
Sana sıkmadım değil mi Mahir abi?
Wow.
Ben bir tane sıktım belki bırakır diye de bırakmadı, bir daha sıktım mecbur ama yeleğimi yedi.
Evet, iyi yaptın, iyi yaptın, iyi yaptın.
Yelek düştü.
Bir aralıyorum şu kapıyı, bir tuzak var mı diye bak abi.
Tamam.
Kanka
Bekle.
Var mı tuzak?
İyisin, iyisin değil mi? Sana sıkmadım herhalde.
Burada bir sıkıntı yok.
gözükmüyor bir şey Telmen.
Silahlı biri var, ölmüş zaten arkada.
Tamam.
Açıyorum abi kapıyı.
Temiz.
Gir, gir.
Uf. Reload yaptım.
Bu nasıl öldü lan burada?
Tamam.
Tamamdır.
Yok, silah varmış ya.
Ses var orada.
Silah varmış aynen.
Bir tane sivil var.
Nasıl ölmüş lan?
Bir tane
Duvarlarda filan mermi geçiyor kanka bu arada herhalde.
Kapıdan abi. Evet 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 evet, kalibrene göre geçiyor. Bu da bizim koridor. Aç kapıyı.
Kaç kişi var?
Tamam. Osmanlılara doğru. Koridorun sonuna sağda. Sağdan.
abi.
Aynen.
İçeride iki kişi var. Yatakta biri daha var.
Tamam. Yataktaki raporladım. Tutukla abi onu.
Tamam, orayı onlar kontrol altına aldı.
Bağladım.
Düz devam.
Get your hands off me!
Düz devam.
Oh my God, get your hands off me!
Aynı yere açılıyor herhalde orası ya.
Olabilir.
Yok. Sivil var.
Açıyorum. Dur.
Aç kanka, ben açamadım.
Kilidi açıyorum önce.
Tamamdır.
Peekleyeceksin. Bakacaksın. Sonra sırayla giriyorsunuz. Peek. Tamam, tuzak yok.
My mom has a Mexican maid.
Gir abi. Gir.
You might know her.
Gir.
Adam adam.
Bağır bağır bağır.
İndirdi indirdi elini. İki kişi.
Tamam tamam, vurma vurma vurma. Oha.
Vurdum.
Battering ram. Remle abi, remle. Remle kapıyı remle.
Bizim odaya geliyorsunuz.
Remledim ben,
Bizim oda. Bizle karşılaşacaksınız.
Tamam.
Don't talk to me, loser.
Lan atmayın lan lan.
<laughs> Evin emlak değeri düştü ya.
Evlat değeri düştü. Tüh.
Bir daha ayrılmayak abi.
İyiymiş bu ya. Sevdim ben burayı.
Ya Teylen takibi şey. Teylen anlıyorsun ya herkes nerede?
Yok. Anlama değil de şeyler karışıyor ya.
Konuşmalar.
Konuşmalar karışıyor.
Tamam.
Kanka sen T ile benim kamerayı yansıt istiyorsan.
Oo, siz
Ya ben Osman'ı aşağı alacağım tam o şey kameraya. Şey geliyor çünkü Osman geliyor. Osman'ın kamerayı aşağı kaydıracağım biraz. Aşağıda buluşuyoruz bu arada.
Önden gidenin kamerasını yansıt. Güzel olur.
Arkandayım Çağrı.
Tamam.
Evet, pompalıyı çektim elime. Devam.
Herkes arka arkaya mı?
Aynen.
Tamam.
Arkandayım.
Arkanızdayım.
Sağa mı gireceğiz?
Buradan mı çıkıyoruz?
Osman kapı altı info.
Öbür bir dakika. Dur.
Burada bir küçük oda daha var bu
Hayır.
Ha oraya girmedik mi?
arada.
Cavit
Hayır.
Yok ama boş.
yanındayım ben kanka.
Ama boş görünüyor.
İstiyorsan girelim hemen.
Adaşın oradan.
Arala kapıyı.
Tamam.
Ben de alayım önde.
<laughs> Bu herif bu.
Arkanızdayım. Bir kişi var, bir kişi.
Yukarıya getir mouse'u kanka.
Hı.
Hı.
Devam. Devam. Yürümeye devam. Yürümeye devam. Yürümeye devam.
Cavit şurada bir kapı daha var kanka.
Cavit.
Ora benim odaya açılıyor, içeri temiz.
Tamam.
Ben içerideyim, içeri temiz.
O zaman buradan çıkıyoruz beyler.
Şunun altı nerede?
O biraz.
Osman. Osman sen. Hoppa dur açtık tamam.
Ha, tamam.
Tuzak yok. Flash yok elde.
İteleyin kanka.
İteledim abi gir.
Flash var. Ha, tamam.
Gir. Şimdi kapı altı. Kapı
Bekle.
Aa,
altı.
Uzak.
şey var.
Uzak.
Aa tuzak var tuzak.
Kapı altı. Aynen.
Tuzak var. Tamam, arkaya bakıyorum ben.
Tamam. Kapı altı.
Dışarı açılıyor. Temiz görünüyor.
Tamam. Açıyorum direkt kapıyı. Adaş devam. Hop. Kitli.
Hazırım kardeşim.
Kitli kitli. Dur bir dakika.
Geliyorum, geldim, geliyorum. <laughs>
Gel tamam hadi. Devam.
Eyvallah.
Adaş devam. Adaş devam.
Lan oğlum kıracağım deseniz şu kamerayı.
<laughs> Devam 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 devam. Devam.
Adam adam. Solda adam.
Uf.
İndir lan.
Ya bıraktı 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 bıraktı.
Bacağına sıktım bir tane kanka.
İyi ya.
<chuckles>
Yo yo güzel oldu ya. Tertemiz.
Şunun üstünden görünüyor mu? Şöyle yukarıdan görünmüyormuş.
Şu bir soldan ne?
Giriyorum.
Gir.
Nereden giriyoruz?
Gir. Gir soldan soldan.
İçeri mi? Gir.
Temiz, temiz, temiz. Karşı var.
Soldan çünkü burası kısa, bizim evin şeyine çıkıyor. Bu koridorda avluda birisi var mı diye. Ha tamam avlu temiz. Osman'a.
Açıyorum. Açtım.
Yani aç orası geldiğimiz yere çıkıyor olması lazım.
Aynen.
Temiz olması lazım.
Aynen temiz.
Osman'a tepele.
Oh.
Osman'a yapış. Tamam devam. Devam.
Yapıştım.
Osman gitsin önden ya.
<laughs>
Önce kanalizasyon.
Aynen.
Evet.
Ya istiyorsan oraya.
Bunun altından bakılmıyordu galiba ya.
Bakılıyor bakılıyor.
Çok
Yukarıdan flash sallayabilir miyim sizce?
sallanıyor. Sallanıyor bu arada. Bu arada çok dip dibe duruyoruz böyle dar yerlerde.
Ha iyi.
İlk adam böyle ateş yediğinde refleksif geri kaçıyor. Sıkışıyoruz. Araya bir böyle es verin.
Ya da ateş etseniz bile içeri girin.
Ya aynen devam yani.
<laughs>
Durmak yok.
Aynen.
Bir şey gördün mü Osman?
Boş, temiz. Açtım.
Tamam devam.
Sağa ilerliyorum.
Devam ya arkadayım.
Temiz.
Tamam Batu'ylayım.
Sağ temiz. Sağ temiz şimdilik.
Batu'ylayım. Batu'ylayım.
Aşağıya
İlerliyorum. Temiz. Burası son. Öyle ölü boş.
Tamam.
Ölü deden.
Tamam temiz bura abi.
Ölü boş.
temiz.
Ölü boşluk.
Tamam, biz size doğru geliyoruz şimdi.
Orada durabilirsiniz ya.
Tamam. Orada mı temiz?
Yani bekleyin abi.
Aha, aha.
Bir kişi, iki kişi var. İki kişi var. İkisi de sivil.
Took your time.
Bekle, sola girdi. Dikkat et.
Solda biri var. Solda biri var.
Tamam ben sola bakıyorum.
Sola girdi. Sola bak. Bekle abi. Tamam.
İçeriye flash atabilirim isterseniz yukarıdan.
Arkaya bakıyorum. Tamam.
Don't talk to me, loser.
Bir dakika.
Kristaller tamam. Bu
Flash sallayayım mı yukarıdan?
olabilir. Olur.
Hazırlıyorum. Hazır. Salladım.
Vurun kapıyı.
Oh, oha güzel mekanik. Hoşuma gitti.
Yavaş abi. Yavaş. Yavaş. Tamam. Arkandayım.
Eve çıkıyor orası.
Eve kaçmış.
Çağrı arkandayım.
Tamam.
Adaş.
Tamam kanka.
Adaş Çağrı arkandayım.
Okey.
Eğil abi. Eğilerek.
Abi burada hem merdiven var hem şey var.
Sivil.
Bir
Şu arayüzü ayarladım.
Sivil.
Tamam.
merdivene bakın.
Bekle.
Adam var burada önümde.
Merdivene bakıyorum şu anda.
Merdivene bakıyorum ben. Tamam. Mahir abi alabilirsiniz. Merdiven bende.
Cavit arkandayım.
Bu adamı paketleyebilirsiniz biriniz.
Şunu alıyorum ben. Ha, buna bir şey olmuş.
Ben arkaya bakıyorum hemen.
Ha, silah çekti.
<laughs> Osman'a silah çektik.
<laughs> Ne yapıyorsunuz orada?
Çekti la.
Onlar orada bir şeyler yapıyor ama.
Çekti la.
Get your hands
Kanka bir kadın vardı onu paketliyorduk da tam silah çekti kadın sonra.
Evet.
Soft complete ne?
Tamam. Tamam. Bitti.
Bitti görev.
Bitti.
Page up'layın.
Ha, page up mı diyeceğim? Nice. Tekmeliyor, tekmeliyor bak.
İşte bu.
Tekmeliyor.
Page up'tan
FBI open up.
ve bak biri patlayacak şimdi, puan
Kırkalım da.
Bu arada bana vurdum ve canım gitti.
kaybedecek.
And mission vote yes.
Aa.
Page up vote yes. Page up vote yes aynen.
Yap yap.
Ha, bana vurunca canım gitti abi bu arada.
Ha. Aha.
Aa!
Oo, o zaman dikkat ediyoruz bir sefer.
Puan kaybediyoruz ha. Kaybettik.
Aynen birbirinize vurdukça. A ile bitirdik la. Gayet güzel şıkır şıkır.
Yok. Değil o personal best.
Bir tanesini raporlamamışsınız bak.
Aa.
Evet ya.
Bir
Çektim, biri raporlanmamış.
B. B. B oldu.
İki tane officer'da. <chuckles>
Injured. Ben sonda Batu bana tokmakla vurdu çünkü.
Abi.
Ben bilmiyordum değil mi çizeceğini.
Çağrı, kalkanı sen al. Önden gir.
Ya bir şey görünmüyor ya şey kalkanda. Hani hiçbir şey göremez diye şeyler. Ben şey yapıyorum da hani point guard falan olabilirim ya.
Değiştirmek isterseniz ben kalkan denemek.